Evet gençler, bugün e, sözün inceliği temamızda yine bir konuyla devam ediyoruz. Şiirde günlük hayata ait ifadeler ve edebi hayata ait ifadeler, edebi dile ait ifadelerle devam edeceğiz. Şimdi önce günlük dil kavramından bahsedeceğim, sonra edebi dil kavramından. Günlük dil deyince aklımıza ne geliyor? Gündelik hayatta kullandığımız, doğal, herkesin anladığı, söylediğinde herkesin ondan aynı şeyi anladığı kavramlar geliyor. Şairler de bunu kullanıyorlar. Neden? Okuyucuyla samimi bir bağ kurmak adına, yapmacıklıktan uzak durmak için, gerçeklik olsun, doğallık olsun diye kullanıyorlar. Bununla birlikte şair oldukları için bu onlara yeterli gelmiyor. Neden? Çünkü şairlerin hayal dünyası sınırsızdır. Kelimelere yeni anlamlar yüklemek isterler çünkü diğerlerinden farklı olmaları gerekir. Bu yüzden de edebi dile ihtiyaç duyarlar. Edebi dili de nasıl yaparlar acaba? Nasıl kullanırlar? Nasıl edebi dil oluştururlar? Bunu yaparken amaçları okuyucunun zihninde hayal canlandırmaktır. Kendi duygu ve düşüncesini okuyucunun zihninde tasarlayabilmesidir amaçları. Bunun için benzetmelere başvururlar, kişileştirmeye başvururlar, mazmunlara başvururlar ve imgeye başvururlar. Özellikle imge kavramına. Öncelikle imgeyi kısaca bir tanımlayacağım, sonra örnekler üzerinden gideceğim. Öncesinde de bir şey soracağım size. Şimdi günlük dil ve edebi dil arasındaki farkı görmeniz için. Bir cümle kuracağım. Havalar iyice soğudu. Bu cümleden ne anlıyoruz? Batuhan, ne anlıyorsun bu cümleden?
Havaların soğumasından.
Evet. Devran, sen ne anlıyorsun?
Bugün, bugün de havanın soğuk olması.
Havalar soğudu. Yani havanın soğudu, artık üşümeye başladık anlamı var değil mi? Peki bu cümleyi değiştiriyorum. Şöyle kuruyorum. Havalar keskinleşti, kış yüzünü gösterdi. Bu cümleden ne anladık? Batuhan, bu cümle ne anlama geliyor? Kışın yüzünü göstermesi.
Kış gelmesi.
Yine havalar soğuk değil mi?
Hepsi. Evet.
Efendim?
Yavaş yavaş kışa girmek.
Evet ama sonuçta yine havalar soğudu, kış geldi anlamına. Aradaki fark ne? İkisinde de aynı şeyi anlattım. Birinde düz söyledim, havalar iyice soğudu dedim. Bu günlük dile ait bir ifade. Diğerinde ne dedim? Kış yüzünü gösterdi. Bu neye ait? Edebi dile ait. Şimdi kış yüzünü gösterdi dediğimde yüzünü göstermek bir deyimdir değil mi? Bu deyimle bu cümleyi kuran ne yapıyor? Okuyucunun karşısında hemen bir hemen bir soru e, uyandırıyor ve soru işareti uyandırıyor ve ne yapıyor? Ha, burada acaba nasıl bir söz sanatı yapmış? Hemen gözünde bir şey canlanıyor senin. Nasıl kış yüzünü gösterebilir gibi. Şimdi öncelikle imgeyi bir tanımlayalım. Kısacık yazalım. Şiirimizin yanındaki boşluğa ya da defterimize. Şöyle diyelim.